Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda, ses kısıklığı hakkında bilgiler vereceğim. Kanalıma destek için abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Özellikle günlük yaşama ciddi oranda etki edecek bir rahatsızlık olan ses kısıklığı, günümüzün en büyük sorunlarındandır. Bu konuda pek çok kişi sorun yaşamakta ve tedavi için doktora başvurmaktadır. Peki, ses kısıklığına ne iyi gelir? Ses kısılması nasıl geçer? İşte bu konu hakkında bilmeniz gerekenler. Ses seviyesinde meydana gelen anormal değişiklikler, ses kısıklığı olarak bilinmektedir. Özellikle, boğaz kısmında kuruluk ve kaşıntı ile ortaya çıkar. Zayıf, titrek ve pürüzlü bir ses kalitesi, en büyük belirtisidir. Daha çok ses tellerinde meydana gelen ve gırtlak bölümünde iltihaplanma yaratan problemlerden biridir. Eğer rahatsızlık 10 günden fazla sürerse, o zaman, altında ciddi problemlerin yattığına dair, mutlaka doktora başvurulması gerekir. Ses kısıklığı nedir? Ses kısıklığı, aslında bir hastalık değil, bunun yerine bir belirtidir. Böyle durumlarda, ses tonunda yükselme ya da alçalma yaşanabilir. Ses titrek veya zayıf çıkabilir. Bu durum, ses kutusunun olduğu bölümde, ses üreten kısımların, burgu şeklindeki vokal kıvrımlarından ortaya çıkmaktadır. Genel olarak ses kısıklığı, geçici bir rahatsızlıktır ve kısa süre içerisinde ortadan kalkar. Ancak bazı zamanlar, gırtlak kanseri gibi önemli hastalıkların belirtisi olarak da ortaya çıkmaktadır. Ses kısıklığı neden olur? Konuşma amaçlı ortaya çıkan ses üretimi, psikomotor hareketin bir parçası olarak öne çıkmaktadır.
Bunun tetikleyicisi olarak ise, psikolojik ve anatomik sistemler üzerindeki karmaşık yapı, ön planda yer alıyor. Genel olarak ses tellerindeki tahriş nedeniyle meydana gelen ses kısıklığı, ses kutusunda yer alan ve gırtlakta bulunan bölümün zarar görmesinden dolayı yaşanan bir problem şeklinde bilinmektedir.
Ses kısıklığına ne iyi gelir?
Akut larenjite bağlı olarak meydana gelen ses kısıklığı için, belli başlı bazı doğal kaynaklar iyi gelebilmektedir.
Bu doğrultuda, doğal tedavi olarak çayın ses kısıklığına iyi geldiğini dile getirmek mümkün. Sırasıyla ses kısıklığını düzeltebilmek için şunlar denenebilir. Ilık tuzlu su ile beraber ağızı çalkalamak. Boğazı tahriş etmemek ve ses tellerine zarar vermemek için, solunan ortamdaki havanın nemlendirilmesi gerekir. Boğaz pastilleri kullanılabilir. Vücudun enfeksiyonla savaşabilmesi için, elma sirkesi içilebilir. Ballı papatya çayı tüketilebilir. Binlerce yıldır pek çok hastalığa iyi gelen zencefil kökü, farklı yöntemler üzerinden kullanılabilir. Doğal besin kaynakları şeklinde, yukarıdaki maddeler içerisinde bulunan seçenekleri değerlendirmek mümkün. Bu sayede, enfeksiyon önlenebilir ve ses kısıklığı çok daha hızlı şekilde atlatılabilir. Ses kısılması nasıl geçer? Ses kısılmasını önlemek için ya da geçirmek adına yapılması gereken iki temel unsur bulunur.
Bunlardan biri mümkün olduğu kadar ses tellerini dinlendirmektir. Diğeri ise sigarayı bırakmaktır. Zira böyle durumlar yerine getirilmez ise, iltihap reaksiyonları daha güçlü şekilde ortaya çıkar. Böylece ses telleri şişmek suretiyle, tahriş meydana gelir. Ses tellerin iyileşmesi adına, en önemli kurallardan biri, zamandır. Ses tellerine mutlaka, zaman vermek gerekir. Bağırma gerektiren durumlardan uzak kalmak ve çok konuşmamak, bu dönemde önemli bir potansiyel teşkil etmektedir. Ayrıca şarkı söylemek gibi ses tellerine zarar verici ve zorlayıcı durumlardan, birkaç gün süreyle uzak durmak önemlidir. Mümkün olduğu kadar doğal şekilde ve kısık bir ses üzerinden bu süreyi geçirmek, ses tellerinin yeniden sağlıklı hale gelmesine olanak tanır. Ses kısılmasının nedenleri nelerdir? Genelde, grip ve viral enfeksiyon gibi problemler nedeniyle, ses telleri kısılabilmektedir. Temel olarak, bu unsurların yanı sıra, daha zarar görmesine olanak verecek, kötüleşmesine yol açacak, belli başlı bazı faktörler bu açıdan söz konusudur. Asitli reflü, bunlar içerisinde yer alır. Mide içeriğinin yemek borusuna kaçması ile beraber, ses kısıklığı ve boğazı tahriş gibi problemler ortaya çıkar. Sigara kullanımı ciddi sorunlar yaratır. Alkol ve kafein içecekleri zarar verir. Toksik maddelerin solunmuş olması. Gırtlakta yer alan ses kutusunun, darbe alınmış olması. Aşırı derecede öksürme problemi. Bu belirtiler ile beraber, aynı zamanda daha düşük ve nadir olarak ortaya çıkan belirtiler de bulunuyor. Tahriş edici kimyasalların solunmuş olması. Erkeklerde ergenliğe geçerken. Akciğer kanseri, boğaz ve tiroid kanseri. Tiroid bezinde meydana gelen enfeksiyon sorunları. Parkinson hastalığı ile beraber inme gibi problemler. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni videolarda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.